Trump'ın kendi kriptosu biliyorsun World Liberty Finance Token borsalara girdi. Aile şirketinin kripto sayesinde Trump'ın serveti milyarlarca dolar arttı. Ve dedikodulara göre Trump ailesi bu tokenları satmayı Trump kendi ailesine yasaklamış falan. İlk günlerde bu token'dan bence biraz uzak durmak lazım olsa da ya da böyle ben mesela bir miktar aldım, bir miktar aldım. Ama onu belki döneme göre, yani o sürece girdiğimiz zaman, bir trende girdiğimizi net gördüğümüz zaman o alımları artırabilirim. Trend önemli benim için şu an. Ama Fed'in faizleri düşürme süreciyle başlayabilecek bu adamın ailesi bu fırsattan istifade kendi finansal ve kripto hükümdarlığını kurarken çevresinde zengin edebileceğini ben tahmin ediyorum. Yükselişler yapabilir ama çok fazla manipülasyon olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben bir miktar aldım. Ama şöyle bir olay var. Yani sirkülasyonda şuraya baktığın zaman World Liberty Finance'e sirkülasyonda 24 var, 24 milyar var. Maksimum supply 100 milyar. Yani bu şu demek, 3 kat daha fazlası piyasaya girecek. 25 var. Toplamda 25, 25, 25, 100 milyar adet olacak piyasada. Bu da işte ne yapabilir? Fiyatı baskılayabilir ama abi Trump yani bütün BlackRock'tır, odur bu, herkesi buraya yönlendirebilir istese. Yani orada öyle bir risk var ama ben bu riski alarak bir miktar aldım. Dediğim gibi kademe kademe almayı da düşünüyorum. Ama bunu trendi görerek, şu an trend yok. Şu an bir trend yok. Yani aslında var, beklentiler var ama henüz bir başlayan bir trend yok. Yani altcoin ETF'leri falan yoksa bayağı bir hikaye var. Ama başlayan trendi görmek için zaten bir miktar aldım. Onu söylüyorum.